İngilizcenizi hızlı şekilde, pratik şekilde e, geliştirecek, para harcamadan geliştirebilecek size altın tüyolar veriyorum. Tamam mı? Herkes kağıdını kalemini alsın ve beni dinlesin. Bir. Sevdiğiniz dizi veya film varsa arkadaşlar, çok sevdiğiniz yabancı dizi veya film, bak ikisi. Bunları açıyorsun. İngiliz e, önce Türkçe altyazıyla diyelim ki bu bir dizi, tamam mı? Atıyorum şu an Sopranos'un bir bölümünü çok seviyorsun. Tamam, şu an atıyorum. O bölümü defalarca izledin. Bir iki defa izledin. Artık e, Türkçe altyazıyla izledin başta, tamam mı? Bak, Türkçe altyazıyla izledin. Ondan sonra o altyazıyı, tamam mı? Okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Bölümü izliyorsun, izliyorsun. Olay örgüsünü biliyorsun. Kimin ne yaptığını, ne konuştuğunu biliyorsun. Tamam, bu aklında. Ondan sonra açıyorsun aynı diziyi İngilizce altyazıyla defalarca izliyorsun. Aynı bölümü. Tamam mı bak? Ya da film de olabilir. Çok sevdiğim bir film. Tamam mı? Bir sahnesi veyahut da işte otuz dakikalık bir sekansı filmin, tamam mı? Açtın. Türkçe altyazıyla izledin. üç, dört, beş defa izledin. Artık o sekansta neler olduğunu beynin biliyor, tamam mı? Türkçe olarak kimin ne yaptığını bilmem neyi biliyorsun. Sonra aynı yeri açıyorsun. İngilizce altyazıyla açıyorsun. Defalarca bu sefer İngilizcesini izliyorsun. Sonra bunu böyle hızlı hızlı izlemiyorsun bu arada. Sonra her bir karakterin diğerine ne dediğini cümle cümle anlamaya çalışıyorsun. Tamam mı bak? Türkçesinden sonra İngilizce altyazıyla o filmin bölümünü veya diziyi izlemeye başladın. Tamam bak, dinle. Sonra her bir karakterin bir diğerine ne dediğini, tamam mı? Anlamak için tek tek İngilizce cümlelere bakıyorsun. Gerekirse telefonundan da bir yandan sözlük aç, tamam mı? O cümleleri bütünsel olarak anlamaya çalışıyorsun. Tamam mı? İşte dedi ki mesela ne bileyim I don't like you that much demiş biri diğerine, tamam mı? Defalarca I don't like you that much cümlesinin ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun. Sonra sahneyi başa soruyorsun, bir daha izliyorsun. Tamam mı? I don't like you that much. Ha, ben seni o kadar sevmiyorum demiş. Bunu oturtuyorsun. Sonraki cümle için de oturtuyorsun. Sonra orada küçük kelimeleri anlamaya başlayacaksın zaten, tamam mı? Çünkü ay ben bilmem ne şu bu falan filan. Oradaki zaten kelimeleri anlamaya başlıyorsun. Tamam mı? Ondan sonra bu şekilde izleme pratiği yaptın. Tamam mı? Cümle cümle takip ederek izledin. Bir şeyler oturmaya başladı. Onu zaten anlayacaksınız. Ha diyeceksin bak bunları ben anlamışım. Tamam mı? Ondan sonra kendini sanki o dizi veya filmdeki karaktermişsin gibi o replikleri konuşmaya başlıyorsun. O adam gibi aynen, tamam mı? Ya da kadın gibi dizideki karaktermiş gibi olacaksın. Biraz oyunculuk deniyormuşsun gibi olacaksın. Sanki karşında da o karakter varmış gibi İngilizce konuşmaya, o cümleleri telaffuz etmeye, çıkarmaya çalışacaksın. Tamam mı?
Bunu yapın. Bak bu çok işe yarayacak bir şey. İngilizce o filmdeki karaktermiş gibi aynı tonlamalarla, aynı anlamla, aynı psikolojiyle o karakterin aynı e, yani o karakterin vermek istediği anlamı bildiğin için sen tamam zaten filmi biliyorsun ya ya da diziyi biliyorsun ya, aynı cümleyi aynı kişiye kuruyormuş gibi konuşacaksın. Buna günde bir saat falan zaman ayıracaksın. Tamam mı? Kendi kendine mesela yolda yürüyorsun. Yürürken işte o filmden, o diziden replik aklında. O repliği tekrar et beyninde. O konuşmayı beyninde tekrar et, tamam mı? Film ve dizi bak, size verdiğim tüyoya bak. Hiçbir para harcamıyorsunuz. Bilmem ne app'i kullanmıyorsun. Git sana ben yabancı adamla konuş, yabancı kadınla konuş demiyorum. Git chat odalarında bilmem ne yap demiyorum bak. Açıyorsun diziyi, filmi, İngilizce dizi, film, Türkçe altyazıyla anladın, defalarca hatmettin. En sevdiğin film, en sevdiğin dizi, anlamları, bütün her şeyi biliyorsun, olay örgüsünü. Sonra açıyorsun İngilizce altyazıyla bir iz, kabaca bir izliyorsun. Ondan sonra tek tek cümle cümle takip ederek izliyorsun. Her cümleyi anlıyorsun. Manayı anlayacaksın, tamam mı? Tek tek vocab yani kelime kasmanıza gerek yok her zaman. Oradaki bütün kelimeleri anlayacağım diye kasmayın. Cümle bütünlüğü olarak verilen anlamı anlayacaksın. Ondan sonra zaten senin beyninde o ister istemez bir yer edinecek, tamam mı? Sonra bunu izlediğin diğer içeriklere uygulayacaksın. Ve dediğim konuşmayı şeyi yapmaya devam edeceksin. İngilizce kendi kendine ayna karşısına geç, o cümleleri kur. Tamam mı? İki. Bunu yaptın. Bir. İki. Şimdi benim kanalı izliyorsanız e, İngilizce, yani bu konuları seviyorsunuz falan değil mi? İngilizce Wikipedia'dan, tamam mı? İlgi alanınız olan herhangi bir konu. Bak, İngilizce Wikipedia'yı açıyorsun. Otobüstesin, metrodasın, yoldasın, bilmem ne, sıkıcı bir aile şeyi oldu, tamam mı? Oturması oldu. Ortam zaten sarmıyor. Aç telefonundan İngilizce Wikipedia, Türkçe değil bak. İngilizce Wikipedia açıyorsun. En sevdiğin konu Osmanlı mı mesela? Fatih Sultan Mehmet İngilizce Mehmet the Second diye açtın oradan. O makaleyi bak. Anlamadan tamamını anlamaya kasmayın bak. Tekrar söylüyorum. Her bir kelimeyi anlayacağım diye uğraşmayın. O makaleleri okuyun. Tamam mı? Merak ettiğiniz bölümlerde ilginizi çeken cümle, kelimeleri çevirin İngilizceye. Onların anlamlarını öğrenin. Şey yapmayın. Kayıt için böyle yani aman notebook'um var. Bunları kaydettim. Her gün işte üç yüz kelime yazacağım bilmem ne. Bunlar tıraş abi. Orada merak ettiğin kelimeleri çevir, yeter sana. Zaten bir beyinde bir yer etmeye başlayacak o yavaş yavaş. Bir de temel kalıpları, kalıpları mecbur öğreneceksin orada. Okuya okuya, tamam mı? Şeylere de kasmayın. Geçmiş zaman kalıbı neydi? Burada niye işte did kullanmış? Burada niye işte has been, had been kullanmış, should have been kullanmış? Bunları düşünmeyin. Manayı anlayın, tamam mı? Ne demek istediğini anlayın, yeter. Defalarca bunu yapınca zaten bir süre sonra okuduğun şeyi anlamaya başlayacaksın.
İlk verdiğim dizi film örneğinde de zaten dil lisanın yani şarkı kısmını, dil, dil biraz şarkı gibi öğrenmek lazım çünkü. Konuşmalardan öğrenin dili, tamam mı? Yani telaffuzu konuşmalardan, filmlerden, dizilerden öğrenin, tamam mı? İkincide de okuma, yani beynin esas hani dili algıladığı noktada anlam olarak, mana olarak oturttuğu noktada da Wikipedia'yı yapın, tamam mı? Bu ikisi bak, sırf bu ikisi bak. Size ekstra bir şey vermedim. Bu ikisi. Üçüncüyü de söyleyeceğim. Bu ikisini yapın. Ciddi anlamda level atlayacaksınız İngilizce'de. Üçüncü olarak backup. E, bu da daha yaşı genç arkadaşlara burada hitap edecek bir şeydir. Oyun oynuyorsunuz değil mi abi mesela? Hikayeli oyun oynuyorsun. Grand Theft Auto, Red Dead Redemption, ne bileyim benim zamanımda işte şey vardı. Max Payne, bilmem ne, işte Odyssey, şey, Assassin's Creed, bilmem ne. Abi bunları Türkçe oynamayın. İngilizce oynayın. Ve sinematiklerin hiçbirini skip yapmayın, geçmeyin. Hepsini izleyin. Ve bir elinizde de, de Tureng ya da işte telefondan çevireceğiniz şey olsun. Anlamaya çalışın hikayeyi. Tamam mı? Oynarken, bölümleri geçerken hikayeyi anlayarak oynayın. Tamam mı? Bir süre sonra bu da sizin İngilizcenizi pekiştirecek bir şey. Bunu da desteklemek için daha sonra üçüncü adımın detaylarına giriyorum. O oyunun hikayesinin İngilizce Wiki ve Wikipedia veya fan wikilerine girip bir de orada okuyun. Zaten yaptığınız şey olduğu için orada anlatılan hikayeyi anlayacaksınız bu sefer. İngilizceniz yetmese de az da olsa, tamam mı? Bu üçünü yapın. Do sonra e, görün İngilizcenizin ne seviyeye. altı ay şunları yoğun olarak yapın. Bak söylüyorum, altı ay. İngilizce bu kadar tavsiyem benim. Ondan sonra işte ne yapıyorsun? Yurt dışına mı gidiyorsun? Bilmem ne mi yapıyorsun? Gidip e, chat odasında mı konuşuyorsun? Cambly'ye mi giriyorsun? Sonra istediğini yap. Ama bu temeli at bu şekilde. Ondan sonra bana da bir teşekkür et. Şu videoları like'la anasını satayım. Abone ol, bir şey yap. Bana da bir hayrın dokunsun. Ama bu taktiği uygula. E, kesinlikle başarılı olursun abi. Net. Hocalara hiçbir laf etmiyorum. Bakın İngilizce öğretmenlerine kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Çok iyi öğretmenler var. Gerçekten insanlar çok uğraşıyor. Ama öğretmene gelene kadar adamda o temel bilgi oturmadığı için öğretmene o kadar çok iş düşüyor ki konuşmayı mı öğretecek, anlamı mı öğretecek, gramerı mı öğretecek, günlük konuşmayı mı öğretecek? Ama adam neyi öğretsin sana yani? Sen fonetiği oturtmamışsın ki daha. Yani bunları sen filmlerden, dizilerden dediğim taktiklerle oturtacaksın. Ondan sonra gideceksin pekiştirmek için üst, yani dil eğitimi gene alın bakın. Ama bu temelleri oturtun ki hocalar da size daha iyi oturturlar birçok şeyi. Zaten sana çok hayatta yetecek seviyeye getireceksin. Wikipedia olayını yap zaten bak. Sırf onu yapsan bile inanılmaz gelişecek. Çok iddialıyım bu konuda. altı ay bak. altı ay şunu yoğun yapın arkadaşlar. Diliniz inanılmaz gelişir. Zaman ayırma meselesi bu iş yani. İş, işte mesela çalışıyorsun, ara verdin. Gir oku Wikipedia'yı. Gir izle o filmi şey altyazılı. Otobüstesin, metrodasın, bunu yap mesela.